Bir saniye. Görüntü nasıl? Ananın gibi. Hepinize merhaba. Bugün Minecraft oynayacağız. Dediniz kesin A P K dediniz. Doğru, A P K. Neden A P K? Çünkü para çeksem babam benim ağzıma sıçardı. Her neyse devam ediyoruz. Bastım Minecraft'ta. A P K yükledim. Bekliyoruz açılana kadar. Açılmıyor amına koyayım. Silip tekrar yükledim ama yüklemiyor. Lan bu ne yüklemiyor? Ben gidip ben bunun çakmasını yükleyeceğim. Aha beş saat yüklendi. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Sen açıyorsun, sana güveniyorum. Şu şuraya koyayım da. Hı. Açılsın. Var ya elli milyon tane Minecraft denettiriyorum. Bak bu da açılmazsa fırlatacağım telefonu. Çok hızlı. Hadi bakalım. Evet lan bu açılıyor lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi be. Lan. Ne oldu? Hı. Adamsın. Play. İnşallah kalite bok gibi değildir. Ne diyor? Bu ne lan? Bu ne lan? Lan bu ne? Aynı çakması bunun. Kılıç lan shit. Lan bu ne? Ağzınıza sıçayım, ben intihar ediyorum. O bunun da canı var. Kendimi boğacağım. Boğ kendini boğ. Bu da olmadı demek. Evet arkadaşlar, bunu da yapamadık. Ama Granny açılıyor Granny. Ee, yarın bir gün Granny videosu gelecek. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.